Arkadaşlar merhabalar, günaydınlar. Bugün sizlere yeni açılan practıkspace sitesini tanıtacağım. Practıkspace bizim asıl grup olan Pratikmen üyelerinin kurduğu bir grup. Hmm, daha yeni bugün açıldı, o yüzden güven oranının en yüksek olduğu bir gün varsa o da bugündür dedim. Buraya Thodex'ten gelen yüz elli dogemi yatırdım. Hala mevduat kısmına düşmedi. Çünkü daha bir dakika önce falan yatırdım. Ee, arkadaşlar şimdi practıkspace ve Pratikmen, hmm, Pratikstan gibi pratikle başlayan siteler e, diğer kriptoyla başlayan sitelere nazaran daha güven veriyor. Mesela Kripto Ante'den ödeme alamadım. Kripto Power'dan ödeme alamadım. Kripto Star'dan ödeme alamadım. Ne pratik hiç vermedi zaten. Hani diğerleri ilk günden patlıyordu. Bu pratik türevleri yine bir iki üç gün dayanıyordu. Yine en azından ilk gün herkes ödemesini yapıyordu. Ben de o yüzden buraya küçük bir meblağ yüz elli doge atayım dedim. Sizlere de göstereyim dedim. Zaten siteye aşinasınız. Sitenin bir rengi değişmiş, morartmışlar. Para yatır kısmından yatırılır, mevduattan kontrol edilir, ödemelerimden bakılır, hesabı otomatik yatar arkadaşlar. Zaten e, anlatılacak başka bir şey de yok. E, başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Yatırım tavsiyesi değildir. Hani siz atacaksanız bile sizi üzmeyecek benim gibi küçük meblağlar atmanızı rica ediyorum. Çünkü adam ilk günden atıyor siteye bin beş yüz doge. Ya arkadaş bin beş yüz doge'yi bu öder mi ya? Hani ödediği de oldu. Eyvallah ama bin beş yüzlük riske de ilk günden girme ya. bin beş yüzü ilk günden atacağına beş yüz, beş yüz, beş yüz at, daha şey gitsin. Daha, daha güvenlesin. Öyle dostlarım, kendinize çok iyi bakın. Tekrar ediyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Atacaklar sizleri üzmeyecek küçük miktarlarda atmanızı öneriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.